İçe dönmenin beş adımı. Kendine sessiz bir alan aç. Telefonundan kurtul. Sadece sen ol, başka hiçbir şeye ihtiyaç yok. Nefesini fark et, yavaşlat. Burnundan derin bir nefes al, içinde tut ve ağzından yavaşça ver. Bu döngüyü birkaç kez yapalım. Amaç zihni sakinleştirmek. Zihnini gözlemle ama müdahale etme. Aklına düşünceler gelecek, geçmiş gelecek, pişmanlık, korku. Onları yargılamadan sadece izle. Bu da geldi geçti de. İç gözlem yapan bir iç göz gibi hisset. Kalbine soru sor. Sessizce şu soruları sor. Şu an aslında ne istiyorum? Kime kırgınım? Neden kırgınım? Beni en çok ne yoruyor? Ne zaman gerçekten huzurluyum?